Arkadaşlar herkese merhaba. Şu an arabayı yıkatmaya girdim. O yüzden bu su seslerini duyuyorsunuz. Bıcı bıcıdayız yani. Şimdi bugün... Bir dakika. Ha. Şimdi bugün yazlığa gidiyorum. Kışın bir yazlık turu yapacağız birlikte. Şu yolumun güzelliğine bakın. Sahil üzerinden gidiyoruz ve gerçekten Anadolu yakası büyüktür Avrupa yakası diyebilir miyiz? Tabii ki de Starbucks'a uğradım. Kahvemi aldım. Selimpaşa yolculuğu en güzel bu şekilde çekiliyor ve yollar şu an bomboş. Bir saat on dakikaya oradayım. Evet arkadaşlar, Pelit'e geldim. Buradan bir şeyler alacağım. Birine giderken bir şey almayı çok seviyorum. Evet, çikolatalarımızı aldık. Belki istemeye gidiyoruz.
Mı, unutmasan mı, saklansan da bir köşede benle yaşlansan mı?
Bir köşede benle yaşlansam mı? Evet, geldik. Kedisi diyebilirim, Cingöz. Cingöz. Pist, pist. Bak bu da yavru. Pist, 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 pist. Bunun adı neydi?
Gece.
Gece mi oldu?
Bu evde kalmıyor ama bu.
Ya.
Bu şişko. Şişko, şişko, şişko. Güneşleri görmüş şişko.
Oynuyoruz. Şöyle full kum görüyorsunuz. O kumlardan sonra diğer siteler başlıyor. Şu anda da çok güzel, böyle kimsenin olmayışı yazlıkta çok ayrı bir keyifli oluyor kışlık. Evet, Berk geliyor. Kendimi göstereyim. Yazın böyle şuralarda oturuluyor. Ondan sonra şuradan böyle aşağı iniyoruz. Burası güneşlenme yeri. Ay, düşüyordum. Burada duşlar alınıyor. Şurada iskele var görüyorsunuz. Onu kaldırıyorlar kışın. Evet. Basketbol sahamız. Çok güzel. Ya inanılmaz. Şöyle uzaklaştırayım. Biz yazın böyle her gün, genellikle biz değil her site yapıyor belki de, bilmiyorum ama en dipten şuradaki en dibe doğru yürüyoruz, böyle bütün siteleri yürümüş oluyoruz. Yaklaşık yirmi dakika falan sürüyor değil mi? yirmi dakika sürüyor. Bakın burada şu an balık tutanlar var. Hiç balık tutmadım, denememiz lazım. Çok güzel.
Kışın da ayrı bir keyifli oluyor bence. Evet, şimdi bu şu kum tarafı ya, bir de böyle şöyle bir yol var. Buradan yürüyoruz, yürüyüş yolu gibi diyeyim size. Tüm siteleri gördüğünüz. Bir de kışın falan burada bayağı bir e, inşaat oluyor. Sürekli evlerini yeniliyorlar. Bizler de yaptık. <sighs> Öyle. Biraz romantik. Arkadaşlar şimdi bu siteler bizim sitelere göre daha düz. Taban mı deniyor? Daha düz yol. Yani direkt böyle sahilden buraya giriş yapılıyor. Şimdi kendime çevireyim. Şöyle bu sitelerde iki bin sekizde çok büyük bir sel oldu Selimpaşa'da. Böyle araştırabilirsiniz. Ee, o selde buralar aşırı derecede etkilendi. Yani şöyle söyleyeyim, ikinci kata, birinci kata kadar mı? Bayağı bir evler çöktü.
Yani doldu.
Çok büyük böyle...
Şu hizaya kadar doldu işte, o otopark kısmının yukarısına kadar doldu.
Aynen buralar böyle komple doluydu. Ve biz bunu şöyle öğrendik. Bizim siteler Berkler'in ve bizim şey e, yokuşlar var. Yani bizim sitede bunlar, yani bu siteler gibi düz değil. Yokuş olduğu için biz bundan e, yararlı çıktık. Şöyle oldu. Biz kalktık işte kahvaltı yapıyoruz falan. E, anneannemlerdeydim o sırada. Kahvaltıda böyle e, balkondan deniz görünüyor. Bir baktık böyle denizde koltuklar, kanepeler, arabalar falan gördük. Yani biz selin olduğunu bilmiyorduk. Onları gördükten sonra tabii bizi sonra İstanbul'dan böyle aramaya başladılar. Hani iyi misiniz, çok büyük bir sel olmuş falan. Yani kötü ölümler oldu. Çok kötü etkilendi burası. Ama tabii yarın falan gelen olur mu bilmiyorum. Hafta sonları gelen oluyor mu Berk Çınar?
Hafta sonu havanın durumuna göre gelenler oluyor. Bizim gibi turistler.
Evet başkanım. Evet. İçeceklerimizi aldık.
Penguene bak.
Nerede? Ay. <laughs>
Kış ayları geldi, şimdi penguenler bastı.
Peki benim, <laughs> peki benim ciddiyet olmam. Çok güzel. Evet, biz burada oturmayı çok seviyoruz. Sitenin sonuna doğru geldik. Son bir site daha kaldı. Şöyle şurada oturuyoruz. Burada güneşimiz. Burada böyle arkadaşlarınız, aileniz yoksa tabii ki de sıkıcıdır. Her yer öyle aslında. Ama hem İstanbul'dasınız hem İstanbul dışına hafif çıkıyor gibisiniz. O yüzden yazlık olarak burası çok güzel. Denizi harika. Gerçekten hep temiz oluyor. Eskiden öyle değilmiş ama bu yapılandırmadan sonra vesaire çok güzel oldu. Onun dışında böyle düz taban olması çok güzel. Tüm sitelerin yan yana olması çok güzel. Selimpaşa'ya yakınsınız. Marketler var merkezinde. Oradan alışverişinizi yapıp tekrar geliyorsunuz.
Bir de özellikle korona döneminden sonra burası, e, daha da dolmaya başladı. Yani şöyle söyleyeyim, dolmaktan kastım, kışın da artık insanlar kalmaya başladı. İşte emekliler vesaire. Ve bence de mantıklı bir karar. Hani biz gençler bile şu anda böyle daha sakin, daha müstakil tarzı evlerden keyif alıyoruz. Artık o İstanbul'un karmaşası, e, bizi de böyle biraz rahatsız ediyor ve yoruyor. Ama en güzel yanı şu, hani İstanbul'dasınız. İşte bir saatlik bir mesafe, hani trafikli trafiksiz gideceğiniz her yer, İstanbul'un merkezinden bahsediyorum. Dediğim gibi biz çok keyif aldık. Bir de tabii ki ben buraya Berk sayesinde hani burayı daha çok sevdim. Hani onunla, e, sevgili olduğumuzda iki bin yirmi birde dört ay boyunca ben burada kaldım. dört ay boyunca her gün biz yürüyüş yapıp oturup sohbet edip bu banklarda inanılmaz keyif alıyorduk. O yüzden bu Selimpaşa'nın yeri bende çok ayrı. Gerçekten çok keyifli dediğim gibi. Böyle. Güzel. Buralarda bayağı boş. Burada insanlar var biraz.
Efendim?
Selimpaşa ile ilgili söylemek istediğin bir şey var mı aşkım?
Selimpaşa ile ilgili söylemek istediklerim.
Eklemek istediğin.
Güzel, şirin bir yer.
Evet.
Yani ama insanların gelmesini önermiyorum.
Neden?
Çünkü kalabalıklaşınca güzel olmuyor gelmesin.
<laughs> Zaten gelecek bir yer yok herhalde şu an. Bütün evler doldur herhalde, yazlıklar.
Tabii canım.
Ama şey, hafta sonu dediği gibi, bu arada onu söylemeye atladım. Hafta sonu dışarıdan gelenler oluyor böyle. Herkes denize girebiliyor ama tabii ki sitenin şezlonglarını ve iskelelerini kullanamıyor. Bir de şöyle iyi bir şey var. Ee, bizim sitelerin orada işte üç tane yan yana site var işte. Ee, o sitelerin sadece iskeleleri var. Bu diğer arkadaki sitelerin, gittiğimiz sitelerin hiçbirinde iskele yok. Öyle bir avantajımız var. Onun dışında her sitenin restoran, kafe kısmı yok. Onu söyleyebilirim. Onun dışında Berk'e sormuştum ama ben anlattım. Başka aşkım? Selimpaşa'nın en güzel yanı.
Selimpaşa'nın en güzel yanı sen.
Tabii. Evet, şimdi buruna doğru gidiyoruz. Buranın manzarası çok güzel oluyor. Böyle buralarda oturanlar da oluyor. Çok güzel resimler çekiliyorum. Bu burunun böyle gün batımı çok güzel oluyor. Şimdi göstereceğim. Başlat.
Dur bir. Heh.
Gel gel. Başlat şu an.
Dur. Baştan başlatacağım. Niye durmuyor bu?
Çünkü kırmızıya basman lazım. Heh. Çok güzel çıkıyordur eminim. Harika.
Dikkat et. Çok çamur. Kapat. Aa, aa. Gün batımı gördüğünüz gibi harika duruyor. Burada böyle Bozcaada vibe'ı var diyebiliriz. Çok keyifli vakit geçirilebiliyor yazın. Onun dışında şuradan böyle diğer siteler devam ediyor. Sen şu tarafı da çek aşkım. Bak o gittiğimiz en son site buradan da görünüyor. Çok güzel. Böyle tatlış bir manzaramız var yani. Burada bayağı fotoğraf çekilebiliyor. Hoş geldin Artun.
Ne haber?
<laughs> Sitemizin mükemmel bakkalı Hüseyin Bakkal. Efendim.
Yok yok.
Tamam, kapatıyorum. Hüseyin Bakkal'ın sahibi Hüseyin abi. <laughs>
Hüseyin Bakkal'ın sahibi Hüseyin Bakkal.
Hüseyin Bakkal'ın sahibi Hüseyin Bakkal. Nasılsın Hüseyin abi?
İyiyiz efendim, siz nasılsınız?
Biz de Bizi yaptık, şimdi dışarı çıktık. Yazlık bomboş. Bakkala, Hüseyin Bakkal'a doğru gidiyoruz. Orada Alican ve Mısra bizi bekliyor. Bir şeyler alıp aşağı ineceğiz bizim sahile. Kafenin olduğu bölümde göreceksiniz şömine var. Şömine yakacağız. Berk'le Alican odunları toplayacaklar.
Evet, çok heyecanlıyım.
Çok iyi. <laughs> O kadar heyecanlı ki. Bu arada çok çok zevkli oluyor ya.
Baltalar elimde.
Kışın yazlığa gelip odun yakmak. Öyle havada bozmaya başladı. Yarın kar olacakmış bazı bölgelerde. Burada da şeyde gösteriyor Çatalca. Ee, başka neydi okumuştum unuttum. İnşallah burada da ufak da olsa yağar. Bakın şöyle size sokakları göstereceğim ne kadar boş. Şöyle. Böyle birkaç ev dolu. <clears throat> Bizim sitede. Evet. Gidiyoruz. Nasıl hoşum? Hı? Ee sonra?
Bunlar senin.
Evet. Odunlarımız.
Tabii ki değil mi?
Kamp ateşi.
Ne alakası var?
Aşkın ateşi yakarmış.
Sevmem, en sevmediğimdir.
Aşkım.
Biliyorum.
Yeni nişanlı çiftimiz.
Ufak bir güreşteydik.
Vay.
Yüzüğüm yok.
Aa.
Ya.
Bir şey olmaz.
Ben mi?
Cipslerimiz nasıl koymuşlar? Kim koydu bu sıralı, sıralı bir şekilde?
Alican düzeni kim olacak?
Bayılıyor ya.
Aynen öyle.
Heh.
Artun gel gelmeden yazsın dur bakayım.
Gelecek.
Ne getirsin?
Salatalık ve şömine. İkili. Şefim.
Şef iş başında. Bakın tadım yapıyoruz.
<laughs> Gerçek nasıl olmuş?
Kaş, kaşık atıyorum Alican'a.
Nasıl kesmiş? <laughs> Olmamış.
Güzel yanıyor bu ya.
Vay be, sen var ya.
Çok iyi. Bayağı iyi.
Tuzlamış mı?
Evlenecek adam.
Ay tuz olsa. Alican tuz var mı orada?
Efendim?
Tuz tuz.
Nasıl Berk?
Şef. Getiriyorum şef.
<laughs>
Buyur şef. Tamam şef.
Yes chef.
Tamam şef.
Son dokunuşları.
Allah Allah.
Oo,
Onu
Ya ben
nerede?
nerede gördün?
neyim ya? Ha?
Onu nerede gördün?
Ya kesin şeyde, kasinoda falan.
Neyde gördün gerçekten?
Birkaç tane şef arkadaşım söyledi böyle.
<laughs> Şef arkadaşım.
Berk'e bak. Aşkım bir bekle bizi ya.
Berk salatalık yer misin?
Bu niye benim önüme koydun?
Hı?
Hoş geldin Noel Baba.
Tuttu.
Yok mu oldun? Getirseydim işte var dedim bir de sen.
Var ya, evde var.
Bir tane getir.
Hoş geldin Artun.
Taşıyamıyoruz ki.
Yalan sepeti.
Bir tane getirdin ya, yetmez mi?
Oğlum öyle bellemişsin ha. Süpürge var mı burada?
<laughs> Şefime bak şimdi cips açma tekniği. Hadi bakalım.
Hoş geldin.
Şefim.
Takipçilerim görsün Alican.
İyiyim, sen nasılsın?
Şefim dikkat et, belli ağrımasın.
Ne var ne yok?
Ee, malzemem yok.
Nasıl yani?
Artun bilerek mi yapıyorsun?
Bıçak mı, anahtar mı?
Şeyim yok. Bıçak yok.
Aa, skandal.
Bıçak, anahtar.
Dur.
Bıçak vallahi belki yıkama yapacak.
Cem Özkök. Hadi.
Şu
Su,
Hangisi benim?
anda namazımı kıldım,
sulama saati.
Şu mu benim?
huzur buluyorum, sulama yapıyorum.
Alabilir miyim?
Evet.
Evet, seni bekliyoruz.
Artun ister misin? Evet. Şu an
Ne bu?
Bu cips açma
Cips
dışarıda
tekniği.
açma.
zorda kaldın.
Yok yok şu şey.
O mu şey
O.
Tabağın yok.
yaptık ya.
Hadi bakalım.
Buradan açıyorsun.
Aperol yapmaya çalıştık. Bir tadına baksana nasıl olmuş.
Ne?
Vay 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 vay.
Evet.
Ne ki o ne?
Hiç böyle cips.
Aperol yap.
Artun
Ne?
Aperol, aperol.
ağrı kesici zannediyor.
<laughs> Aferin.
<laughs>
Buyurun efendim.
Çok iyi. Evet.
Şöyle hemen Berk bir tadına baksın. Nasıl?
Güzel.
Güzelce yok gibi.
Cem Özkök.
Şey.
Temizlik bitti mi?
Meyve suyu işte.
<laughs> Namazını da kıl, tespihi çek.
Hı?
Meyve suyu.
Of, çok güzel koktu. Seni çekeyim mi?
Bir çıksana Melis.
Yaparken. Melis'ciğim.
O çabuk yanar, çabuk yanar.
Bir çık Melis.
Vallahi sıcak burası.
Yan...
Doyurabilecek misiniz bize? Arkadaşlar.
Bize sucuk yiyecek.
Merhaba sevgili herkes. Bugün ikinci günümüz. Şimdi hava bugün bayağı bir soğudu bu arada. Hatta Anadolu yakasında falan kar yağmış. İnşallah buraya da yağar.
Bugün iyi ki bu arada dün dolaşmışım. Çünkü diğer sitelere falan yürüyemezdik. Şu an yağış durduğu için hemen dışarı çıktım. Dün akşam evde vakit geçirdikten sonra zaten gördünüz. Ateş yaktık. Orada oturduk gece böyle iki buçuğa kadar. Sonra da eve geldik. Sabah kahvaltı derken bugün de ben bir tek başıma çıktım yürüyüşe. Ee, size biraz sokakları göstermek için. Böyle sonbahar kalıntıları vesaire çok güzel ama gerçekten çok az insan kaldı. Özellikle dayımların yazlığının olduğu sokakta bir iki araba falan var yani. Büyük ihtimal bir araba, ay bir ev dolu. Onun dışında e, böyle hafta sonu gelmek gerçekten çok dinlendirdi, çok keyif verdi. İşte bu deniz havası vesaire çok güzel. İnşallah kar yağar, onun da çekimini yapabilirim. Şöyle size şimdi sokakları göstereceğim. Bakın şöyle bu sokakta işte dayımların yazlıkları vesaire derken buradan böyle dümdüz aşağı indiğinizde direkt sahile çıkıyor zaten. Şu yengemin çok güzel çiçekleri. Böyle çok tatlış bir manzara. Şöyle size bir yazlık fit çeki yapayım. Bakın. Şey çok güzel ya. Deniz, ağaç, kum. Yani her şey bir arada. Gerçekten çok güzel, çok huzurlu. Kedilerimizi de çok güzel besliyorlar. Şöyle biraz ağaç. Baksanıza şişkoluğa. Şimdi buradan şuradan girip sola döndüğümüzde teyzemlere çıkıyor. Burada herkes birbirine çok yakın. Bir de buranın en güzel yanı arabasızlık. Çok güzel yani sitelerde birbirinize yürüyerek gidiyorsunuz. Burası da böyle teyzemlerin olduğu sokak. Buradan böyle aşağı indiğinizde yine sahile iniyorsunuz. Yaktık. Maç eşliğinde görüyorsunuz. Maçta var. Çok güzel. Şöyle yakınlaştırayım. Şu tarafa da döndürelim.
Çok güzel çekiyorum seni. Bak aşkım.
Soğuk, buz gibi.
Evet. Yağar mı kar, ne diyorsunuz?
Kar yağmaz. Yarın kesin yağar.
Evet.
bin dokuz yüz seksende burası full buz tuttu. Biz karşıya yürüyerek geçtik.
Hadi canım. <laughs>
Boğaz, boğaz böyle.
Vay be. Bakın. Şu yolun fotoğrafını çektim. Bakayım. Çok güzel. Ve donduk. Dondum.
Dondum dondum.
Çok üşüdüm.
Soğuk.
Of. Nasıl? Kışın seviyor musun burayı?
Güzel, sakin.
Değil mi?
Tabii çok uzun süre kalınca sıkılıyorsun da.
Evet.
Gelmek arada gelmek güzel.
Bence de. Çok keyifli. Arkadaşlarınız varsa tabii ki. Yoksa biraz kafa dinlemelik bir yer yani. Oh, yorumlarınızı bu arada çok merak ediyorum. Hani Selimpaşa'yı zaten herkes biliyordur, duymuştur da eskiden çok yazlı olanlar, gelenler çok duyuyorum. İşte Kumburgaz, Selimpaşa, Silivri, Tekirdağ tarafında. Ama hala burada olanlar ya da buraya hiç gelmeyip benim videomdan görenler ne düşünüyor merak ediyorum.
İşte şeye girdim içeriye. Bilmiyordum ben yanıma ruhsat alacağını ve kilometrenin fotoğrafını çekiyormuşsun. Orada numara alırken kilometrenin bilgisini girmen lazımmış.
<laughs> O sıra kayıttasın.
Sen <laughs> Neyse abi girdim ondan sonra.
Çok tatlısın şu an. Nasıl anlatıyor ya? Selimpaşa'ya iniyoruz. Evet, merkeze.
Neyse gittim ben park ettim arabayı.
Hı.
Ben çok ala şey bir şekilde biliyormuş gibi girdim. Sadece para yatırıp çıkacağım zannediyorum. Waffle yeriz en kötü.
Merkezi göstereyim insanlara.
Waffle'a gideriz.
Madem bu kadar niyet ettik,
Tamam.
Merkeze indik.
Benim canım çok aşırı
bu tatlı yenir.
Sahile gidiyoruz.
tatlı istiyor çünkü.
Sahile mi? Limana gidiyoruz.
Evet iyi dedin.
Neydi bu balıkçının adı?
Hangi balıkçının lan?
Sofram sakın gelmeyin, çok yazık.
Sof. Gerçekten.
Evet.
Ama çok beğeniliyor, öyle yazıyor. Ekşi Sözlük'te.
Kim beğeniyor? Kim beğeniyorsa yalan söylüyor.
O kadar para verince beğeniyorlar. <laughs> Mecbur.
Öyle. <laughs> Aa, cidden sofram, dur. Göstereyim.
Evet balıklarını çek.
Şurası arkadaşlar.
Şey nasıldı peki buradaki kaza?
Biz buraya iki defa geldik, sonra işlerimiz bozuldu falan. Ne?
Biz daha
Çapari. Ben buraya çapari diyorum
Sofra.
bizimki
ya.
Şöyle bir yere geldik. Ben buraya gelmemiştim daha önce.
Ben buraya ilk defa geldim.
Ya güzel de el değişti ufak geldi.
Siz ne yediniz yemekte bu akşam?
Değil mi? Babaannem dolma yapmış sağ olsun, bir de mercimek çorbası verdi.
İyi.
Aynen.
Bir mekanımızı özledim.
Evet, Mısra ile Alican bizi aldı yemekten sonra. Şimdi Selimpaşa'ya tatlı yemeğe geldik. Tatlı çay falan. Buraya ben de gelmemiştim daha önce. Merkez oluyor işte, marketler falan, kasap, manav, aklınıza gelebilecek her şey burada. O yazlık mekanına arabayla beş dakika uzaklıkta. Hı.
Ya da orman meyve cheesecake.
Tamam.
Oyuncu değişik.
Açık on iki.
Jos'a geldik. Silivri'de mükemmel bir waffle'cıymış.
Çayı soralım, çay ocak.
Mış.
Önce çay.
Burayı şiddetle öneriyorum arkadaşlar. Çok lezzetli waffle'ları.
Hoş geldin. Yerine. Oraya şey çıkarmıyor ya.
Ne koydum bugün?
Evet, sınav.
Taci.
Sınav. Ne yaptın?
Her sefer tacı koyuyorum.
Ha, ilk defa tercih koydum.
Gibi.
Polat falan koyuyordum.
Sen... <laughs>
Ya çok orijinal diye düşünmüştüm. İşte havamı bitirdim.
Biz ne yapacağız? Şefim.
Biz hayır şey büyü mix. Biz seninle aynı yiyorduk genelde.
Tamam hadi aynı.
Yani fark etmez bana.
Hmm, ne yiyeceğiz?
<laughs> Sade olsun.
Tamam.
Benim bu hayat
Waffle'ımızı veriyoruz. Daha doğrusu waffle seçeneği mi? Biz neyimiz var? Waffle. Waffle.
tercihlerimiz.
Evet. Konuşamadım. Bir şey söyleyeyim mi?
Bu hayatta en sevdiğim.
Gerçekten buraya geliyorsanız Silivri taraflarından, nasıl anlatıyorum? Bence buraya mutlaka gelin. Ama hadi olacak.
Waffle görünmeyecek. Öyle bir zaman.
Ne Haribo attınız mı?
Benimki Haribo'lu.
Güzel görünüyor.
Şunu alabilir miyim?
Reklam içerir. Hayır ya, elini sürme.
Ama bir şey söyleyeceğim bu arada cidden iyi. Ben İstanbul'da pek yemedim ama waffle çok iyi değil mi ya?
Çok güzel.
Çok güzel. Waffle'ı
Burası.
Maçında on birin dokuzda oynuyormuş.
E, bir servis daha alabilir miyiz acaba?
Evet, şimdi Mısralara geldik.
Oğlum yazalım ilk, ilk oyun, oyunu.
Berk'le Alican bir oyun oynuyor.
Yazalım, oyun adını yazalım. İlk bölüm nasıl çıkacağız yazalım.
Doğaya soralım.
Siz anlamadınız mı oyunu?
anladık. Ama çıkacağımız yeri bulamıyoruz.
Ne yapıyor? Ne peki?
Yukarı çıkacağız bak yukarı.
Bence siz ilerlediniz, geçtiniz ya, o yüzden orada gösteriyordu.
Bak şuraya çıkacağız.
Şöyle bir oyun. Oyunun adı ne bu arada?
It Takes Two.
Allah Allah. Evet.
Hı hı. Ha.
Mısra'yla kahve ve soda içiyoruz.
Buradan gel gel ya.
Ha.
Buradan buradan. Gel gel.